Herkese merhaba. Vsdc Free Video Editor programını anlatacağım videoların ilkinde beraberiz. Evet, uygulamamız şu. Vsdc Free Video Editor. Bu bir video editleme programı. Yani video kesme, birleştirme, üzerine yazı yazma, animasyon ekleme programı. Ücretli ve ücretsiz versiyonları var. Ücretsiz versiyonu oldukça kullanışlı. Birçoğumuzun işini görecek şekilde yeterlidir diyebilirim. Bu programı anlatacağım videoların ilkinde beraberiz. Bugün programın arayüzünü tanıtacağım ve video kesme işlemini anlatacağım. Çift tıklayıp programı açıyorum. Bilgisayarımızın donanım durumuna göre açılması zaman alabilir. Evet. Bir açtığımızda bir uyarı geldi. Demin bahsettiğim gibi Pro versiyona, yani profesyonel versiyona, ücretli versiyona geçmek istiyor musunuz diyor. Biz çarpıya basıyoruz. Geçmek istemiyoruz. Programımız açıldı. İlk karşımıza böyle bir ekran geldi. Buradakiler firmanın diğer uygulamaları, diğer programları. Bizim kullanacağımız bölüm şurası, şurası. Yeni bir proje başlatmamız gerekiyor. Nasıl başlatacağız? Şuradan New Project diyebiliriz. Ya da şuradan Blank Project diyebiliriz. Blank Project diyorum. Yeni bir pencere geldi. İşte Project Title, adı, author, yapımcı, copyright, telif hakkı gibi seçenekler var. Burada şu anda herhangi bir ayar yapmıyorum. Gerek yok. Finish diyorum ve yeni bir ekran açıldı. Çalışmayı yapacağımız ekran burası. Şurası sahnemiz. Sahnemiz burası. Şuradan sağ alttan sahneyi büyütüp küçültebiliriz. Şu anda böyle iyidir. Evet. Şimdi yukarıda Projects, Scenes, Edit, View, Editor gibi menüler var, sekmeler var. Editör sekmesindeyim.
Şu anda. Önce bir video eklememiz gerekiyor. Bugün dediğim gibi ilk videomuzda video kesme işlemini anlatacağım. Bunun için bir video eklememiz gerekiyor. Video nasıl ekleyeceğiz? Şuradan editör sekmesindeyken Add Object diyebiliriz. Ya da daha kolay bir yöntem. Ben burayı kullanıyorum. Şunlar Add Video, video ekliyor. Add Sound, sound ses ekliyor. Add Image, resim ekliyor. Evet, şuradan video ekleyeceğim. Evet, videomu buluyorum. Masa üstünde benim. Şurada kızımın anneler günü için söylediği bir şarkı vardı. Onu işaretledim. Aç diyebiliriz veya çift tıklama. Çift tıkladım. Evet. Yeni bir pencere geldi. Burada videonun ekleneceği konum. Timeline'da nereye eklensin? Yani şurada, şurası timeline'ımız. Zaman çizelgesi. Nereye eklensin? Şu anda cursor'ın bulunduğu bölüm, yani en başa ekleyecek. Değiştirmeye gerek yok. Oraya eklesin. OK diyorum. Videomuz eklendi. Evet, bu şekilde. Şuradan izleyebiliriz. Evet, sesi kıstım. Videomuzla ilgili açılmışken hemen şu noktalardan küçültebiliriz. Şöyle taşıyabiliriz. Şunlar hizalama, işte ortala, yukarı al, aşağıya al gibi hizalama seçenekleri. Şunu çok kullanıyorum ben. Video nerede olursa olsun sahnenin tamamına yerleştiriyor videoyu. Evet. Sahnedeki ayarlarımız bunlar. Şimdi dediğim gibi videoyu kesmeyi anlatacağım. Videoyu izliyoruz. İzledik, izledik. Diyelim ki şurada keseceğimiz yeri bulduk. Yani buradan kesmek istiyoruz. Bu kafamızda tasarladığımız plana göre buradan kesmemiz gerekiyor diyelim ki. Burayı bulduk. Buradan nasıl keseceğiz?
Editör sekmesindeyiz. Şurayı, şu bölümü kullanacağız kesmek için. Evet, şu anda bunlar çalışmıyor. Sebebi video seçili olmadığı için. Videoyu tıklıyorum. Evet. Şimdi çalışıyor artık. Evet, buraya gelmişken şunları da anlatalım. Mesela bu sola çeviriyor. Rotate diyor. Sola çevir. Bu şekilde. Ters bir videoyu buradan düzeltebiliriz. Bunlar çevirme. Evet. Şu crop, videonun belli bir bölümünü crop, kırpabiliriz. Yani kesebiliriz. İstemediğimiz bir görüntü varsa orayı crop yapabiliriz. Mesela şurada şu koltuğun görünmesini istemiyorum diyelim ki. Böyle kesebilirim. Aynı şekilde şuradan mesela televizyonu kesebilirim. Evet. OK dediğimizde evet, o istemediğimiz alanları kestik. Böyle kırpabiliyoruz. Crop yapabiliyoruz. Şimdi geri alıyorum ben bunu şuradan. Bunu da göstermiş olayım. Geri almak. Yanlış bir şey yaptığımızda işlemi buradan geri alabiliriz. Evet, geri aldım. Videomuz ilk haline geldi. Şimdi dediğim gibi videoyu kesecektik. Keseceğimiz yeri bulduk. Evet, kesme işlemi için şunu kullanıyorum. Birkaç yöntem var. Şimdi bunu da anlatacağım. Evet, şu jilet simgesi Split into parts yazıyor. Evet, bastığım anda şuradan şu imlecin bulunduğu yerden ikiye kesecek. Evet, basıyorum. Evet, şu anda işlem gerçekleşti. Bunu anlamak için önce timeline'da boş bir yere basıyorum. Seçimi iptal ettim. Sonra tekrar videoyu tıkladığımda bakın iki parça olduğunu görüyoruz. Bakın timeline'da yerini değiştirebiliyorum. Kanal mesela alt kanala alabiliyorum artık. Şimdi bundan sonra videonun istediğimiz yerini silebiliriz. Diyelim ki şurayı, sağ tarafı silmek istiyorum. İşaretledim. Şuradan şundan delete yapabiliriz. Evet, bakın kestik. Sildik.
Geri alıyorum. Ya da başka yöntem, işaretledim. Önce işaretlemem gerekiyor. Klavyeden del veya delete veya delete. Evet, delete diye okunuyor. Silme tuşuna basıyorum. Bu da diğer bir yöntem. Klavyeden siliyorum. Evet. Mesela şuradan diyelim ki kesmek istiyorum. Geldim. Jilet'e basamıyorum. Çünkü video seçili değil. Seçtim. Şu anda aktif. Bastım. Evet, tekrar ikiye böldü. Şöyle görüyorsunuz. Burayı siliyorum mesela. Silmek için çarpıya bastım ve sildim. Şuradaki boşluğu istemiyorum. Bunu buraya taşıyorum. Evet. İlk videomuzda VSDC programını, arayüzünü ve video kesme işlemini anlattım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.